Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenlerin İstanbul'daki protesto eylemi engellendi. Eylemcilerden biri konsolosluk binasına zorla sürüklendi. Türkmen aktivistlerin bir Ağustos'ta İstanbul'daki Türkmenistan Konsolosluğu önünde yapılması planlanan protestosu, aslında Türk polisi güçleri ve Türkmenistan vatandaşlarından bazı gençler tarafından engellendi. İstanbul'dan gelen haberlere göre protestocuların üzerine iki araba yanaştı ve aralarında Türkmenlerin de bulunduğu erkekler indi. Kalabalığın üzerine saldırdılar ve daha sonra ambulansla götürülen protestoculardan birini dövdüler. Eylemciler, saldırganların geldiği araçlardan birini çekmeyi başardı. otuz dört B N Z altı yüz yetmiş dört plakalı bir Ford Transit minibüstür. Daha sonra bilindiği gibi, bu araba, Türkiye'den Türkmenistan'a kargo taşımacılığı yapan bir şirket olan Sadik Kargo'ya aittir. Aynı plakaya sahip aynı otomobil şirketin reklamında da yer aldı. Türkmen gazeteci Allamurat Rakimov, miting sırasında konsolosluk çalışanlarının eylemcilerden biri olan Farhad Durdiyev'i diplomatik misyon binasına sürüklediğini söyledi. Onunla iletişim kaybolur. Çok sayıda eylemci Türk polisi tarafından götürüldü. Eylemde mutabık kalındı, ancak son anda katılımcılardan İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan ek izin istendiği bildirildi. Başta Türkiye ve Kuzey Kıbrıs olmak üzere dünyanın dört bir yanında Türkmenlerin protesto eylemleri iki bin yirmi baharından bu yana düzenli olarak yapılıyor. Sebepler farklı. Nisan iki bin yirmide Türkmenabat ve Meryem'i kasıp kavuran yıkıcı kasırganın sonuçlarını görmezden gelmek, nüfusun yoksullaşması, koronavirüsün gizlenmesi, sınırların kapanması ve sevdiklerini ziyaret edememe veya yurt dışına çıkaramama ve Türkmen pasaportlarını yenileme. Ülke dışında düzinelerce Türkmen göçmenin sokaklara çıkması için ayrı bir itici güç, iki bin yirmi birin başlarında da Şoğuz velayetinden genç bir Türkmen güreşçi Süleyman Tursunbayev'in öldürülmesiydi. on dört yaşındaki Süleyman'ın okuduğu spor okulunun başkanları, ölümünü diş çekildikten sonra kan kaybına bağladılar, ancak görünüşe göre genç etnik nedenlerle öldürüldü, adam Özbek'ti. Türkmenistan yetkilileri yurt dışındaki protestoları görmezden geliyor, ancak ülke içinde özel servisler, akrabaları protesto için dışarı çıkan vatandaşlara baskı yapıyor. Bağımsız muhabirlere, haklarına saygı gösterilmesini talep edenlere ve sivil aktivistlere ayrı ayrı baskı yapılıyor. Güncelleme, Farhad Durdiyev serbest bırakıldı, ancak konsolosluk binasında ciddi şekilde dövüldü. Dayakta isimleri Türkmen News tarafından öğrenilen Türkmen diplomatlar da yer aldı, Vepa, Merdan ve Pena. Durdiyev, bir Ford Transit arabasına bindirildi, iddiaya göre, ona gelen insanlar da protestoya katılacaktı.